Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam.
Abi ben bu sesi çok iyi tanıyorum. Bak kanalı ilk kez görüyorum. Bu sesi çok iyi <laughs> tanıyorum. Aa, nereye gideceğiz?
Türkiye'nin gerçek gücü nedir?
Oh shit.
Türkiye uluslararası arenada ne kadar güçlü?
Oh motherfuckers.
Bunun cevabını verebilmek için her açıdan Türkiye'yi değerlendirmek gerekir.
Kara ordusu olarak 3 numaradayız.
Sadece askeri güce bakılmaz bu konuda.
But that's it. That's it yani.
Özellikle çok yüzeysel olarak bakılırsa, Türkiye askeri güç sıralamalarında genelde uzun yıllardır ilk onda gösteriliyor. Dünyanın en güçlü 7.
3 fazla değil ya. 3.
veya 8. ordusuna sahip olarak belirtiliyor. Türkiye
Avrupa'da 3 müydü? Öyle bir şeydi ya.
aktif operasyonel bir orduya sahip olduğu için dünyanın en güçlü 5-6 ordusundan birine sahiptir. Fakat askeri gücü besleyen asıl etken ekonomidir.
NATO'da mıydı yoksa? Daha geçen hafta gördüm.
Ekonomik olarak 17.
Daha geçen hafta gördüm.
sıradayız. Bu sıralama bazen değişse de genelde ilk 20'deyiz.
Pasaport gücü olarak 52. sırada falanız. Ama ona baktığım zaman şöyle bir şey var abi. Pasaport sıralamasında mesela, pasaport gücü sıralamasında Sierra Leone'ya bakıyorsun. Adam 9. sırada mı ne? Neden? Çünkü Sierra Leone yani kaç kişi yaşıyor abi orada? Bak. Sierra Leone. Bak abi Sierra Leone. Bakalım kaç kişi yazıyor. Population az değilmiş lan. Pardon, ben başka bir şeyle karıştırdım. Küçük ülke söyleyin bana. Sierra Leone değil. Gerçi onlardan da gerideyiz de. Daha küçük bir ülke söyleyin. Gibraltar değil ya. Gibraltar Cebel Tarık demek. Lüksemburg fena değil. San Marino mesela. Heh, San Marino mesela. Evet, güzel. Güzel örnek. San Marino mesela 33.400 kişi yaşıyor. Moruk burada. Yani 33.400 kişi yaşıyor San Marino'da. Şimdi Türkiye'den pasaport gücü olarak San Marino önde. Neden önde? Kanka sen bir ülkesin. Mesela birine vizesiz giriş hakkı vermeyi düşünüyorsun. San Marino'nun hepsi gelse Almanya'da bir mahalle etmiyor yani. Ama Türkiye'nin hepsi gelse düşünsene 80 milyon insan geliyor vizesiz. Selamünaleyküm diye. O yüzden yani bizim hakikaten çok güçlü bir ekonomiye sahip olmamız lazım. Biraz daha vize özgürlüğü kazanmak istiyorsak dünyada. O iş biraz da popülasyonla alakadar bir şey yani. Adam korkuyor çünkü abi. Düşünsene serbest dolaşım veriyorsun.
Oh yeah.
Yok.